Bu güzel günde edebiyat dünyasına yeni bir soluk getirdiği iddiasında olan yetenekli yazar Cüneyt Karataş'ı sizlere tanıtmaktan büyük mutluluk duyacağız. İlk kitabıyla sahneye adım atan Cüneyt Karataş, kendi tabiriyle derinlikli anlatımı ve özgün tarzı ile okuyucularını büyülemeye hazır olduğunu söylüyor. Yazarımızı kürsüye davet ediyorum.
Bugün Atatürk'ün ölüm yıl dönümü. Bütün şehitlerimizi saygı, sevgi, minnetle yad ediyorum. Değerli konuklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben yazar Cüneyt Karataş olarak aranızda olmakta mutluluk ve gurur duyuyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada kararlılığın gücünü ve hayatımızdaki önemini konuşmak için toplandık. İlk eserim Kararlı Nasıl Olabiliriz ile sizlere bu konuda rehberlik etmeyi amaçladım. Kararlılık yaşamımızın her alanına başarıya ulaşmamız için kritik bir anahtardır. Kararlılık nedir? Kararlılık hedeflerimize ulaşmak için gösterdiğimiz azim ve sebatın bir yansımasıdır. Zorluklarla karşılaştığımızda pes etmek yerine daha da güçlenmemizi sağlar. Bu kitapta kararlılığınızı nasıl güçlendirebileceğinize dair pratik ipuçları ve ilham verici örnekler sundum. Kararlılık neden önemlidir? Kararlılık sadece istediğimiz şeylere ulaşmak için değil, aynı zamanda yaşamın zorluklarıyla başa çıkmak için de gereklidir. Hayatın getirdiği engeller karşısında dimdik durabilmek, içsel gücümüzü keşfetmek ve bu gücü kullanarak ilerlemek kararlılığın bize kattığı en değerli yeteneklerdendir. Kararlılığı nasıl geliştirebiliriz? Hedef belirleme, planlama, motivasyon, destek ile mümkündür. Hedef belirlemede ise net ve ulaşılabilir hedefler belirlemek kararlılığımızı artırır. Planlama ise hedeflerimize ulaşmak için detaylı bir plan yapmak adımlarımızı sağlamlaştırır. Motivasyon ise kendimize motive edecek kaynaklar bulmak ve bu kaynakları sürekli olarak kullanmak kararlılığımızı besler. Destek ise çevremizde insanlardan destek almak zorluklarla başa çıkmamızı kolaylaştırır. Sonuç olarak Kararlılık hayatımızın her alanına başarıya ulaşmamız için vazgeçilmez bir unsurdur. Bu yolculukta sizlere rehberlik etmek ve birlikte daha güçlü bir geleceğe adım atmak için buradayım. Hep birlikte kararlılıkla daha parlak bir geleceğe doğru ilerleyelim. Bu platformda bizi bir araya getiren, bu imkanı sağlayan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kitabımızı almak isteyenler ise sosyal medya hesaplarımızı takip ederek oradan siparişlerini verebilirler. Instagram, Facebook, Twitter, TikTok sosyal medyalarda Cüneyt Karataş isimli kullanıcıdan bizlere ulaşabiliriz. Değerli konuklarımıza, okuyucularımıza tekrar herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olması dileğiyle kalın sağlıcakla.
Yazarımıza teşekkür ediyoruz.